Sayın Vekilim, e, ithalatın e, olduğu gün biz bu mısırı dokuz sekiz yüzden dokuz yedi yüzden ticaret borsasına verdik. Mısırımızı biçtik. Ak- akşam ticaret borsasına sıraya girdik. Sabahleyin sekiz lira fiyatla uyandık.
Yani dokuz sekiz yüze ver.
dokuz sekiz yüzde biz bununla yattık.
Sıraya girdik. Evet.
Sabah bunu sekiz lirayla uyandık.
Evet.
Yani hangi sektörde vardır ki e, bugün aldığı paranın yarın daha düşüğü olan?
Tarlada değil mi mısır şimdi burada?
Emeğimizi ziyan ettiler. Evet, şu an tarlada mıs- mısırımız tarlada.
Evet, dolu bunları.
Evet, hepsi dolu. Bakın görebilirsiniz Sayın Vekilim. Biz açıklanan ithalat kararıyla biçim yapmaktan şu an için vazgeçtik. Bu fiyatlarla biz biçim yaparsak eğer borçlarımızı kapatamadı, kapatamayız. Ee, kötü, daha çok kötü duruma düşeriz. Bir an önce bu ithalat kararından vazgeçilmesini istiyoruz. Yani bir an önce artmasını bekleyeceğiz ya da zararına biçeceğiz. Bir daha sene ekmeyeceğiz yani.
Evet.
Ekmeyeceğiz, vazgeçeceğiz. Yani bunun başka açıklaması yok Sayın Vekilim.
Böyle binlerce dönüm bekliyor.
Evet, binlerce dönüm bekliyor.
Bekliyor, bekliyor. Mısır tarlada hasat zamanı ama bir anda kararnameyle çiftçinin cebinden milyonları çaldılar.
Evet. İsm, ismi, is, ismi. Bir gece uyandığımda, sabah kalktığımda ithalat kararıyla birlikte iki yüz bin T L benim cebimden çalındı Sayın Vekilim.
Bir gecede.
Bir gecede. Burada bu köyde ne kadar daha dikili arazi var. Ee, bu köyümüzde, çiftçimizden alınan milyarlarca lira bir gecede yurt dışındaki çiftçilerin cebine gitti. Herkes orta ölçekli bir ailede herkesin bir gecede üç yüz, dört yüz bin, beş yüz bin, bir milyon T L'lere kadar bir gecede cebinden zararları oldu Sayın Vekilim.
Binlerce mısır çiftçisinin derdi bu işte, çaresizliği bu, öfkesi, isyanı. Buna resmen göz göre göre bizim çiftçimizin cebinden çalıp yabancı üreticinin, aracının ya da tekel tüccarların cebine koy. Yanlış mı hatırlıyorum?
Mazot yakmıyor.
O çalıştaya katılanlar mısınız?
Evet, evet, katıldık,
Evet.
Evet. Peki o
katıldık.
Eskişehir Genç
çalıştayda,
Eskişehir Genç
Rehberliği.
o çalıştayda biriniz çıkıp şey sordu diye hatırlıyorum Bakan Bey'e.
Reçberler Sayın Vekilim.
Ee, gelen limana gel, gel, bunlar gelince biz bitiyoruz, getirmeyin dediniz, doğru mu?
Mısır'ın limana. Lim, aynen limana. Evet.
Kim dedi? Aranızdan biri dedi. Ne dedi Bakan Bey? Hiç haber, ne bir şey söyledi.
Bilmiyorum dedi.
Bilmiyorum, araştıracağım.
Araştıracağım.
Araştıracağım dedi. Bakın ne zamandı bu çalıştay?
Bir ay falan olmadı ya.
Şimdi bir ay önce siz uyardınız.
Bir ay.
Eylül'ün başındaydı.
Bizim sizden tek isteğim ithal yapma dediniz, doğru mu?
Eylül başında oldu. Eylül başı.
Yani uyarmasanız uyarmadınız diyeceğim siz.
Tarım Bakanlığı'na buradan Eskişehir'den beş tane temsilciyle birlikte gittik. Sayın Bakan bizi güzel ağırladı. Bir buçuk saatlik bir muhabbetimiz oldu.
Evet.
Bir buçuk saatte biz çiftçilerimizin bütün sıkıntılarını anlattık. Yani Sayıştay raporuyla birlikte biz bunları sözlü olarak da Sayın Bakanımıza ilettik. Sayın Bakanımızın bize şöyle bir sözü vardı. Biz çiftçilerimize bu mısırın maliyetini tek tek hesapladık.
Mısır'ın maliyetini orada beraber
Mısırın maliyeti orada sekiz bin altı yüz sekiz bin yedi yüz civarında bir maliyet söylendi. E, şu anda o zaman mısır dokuz, dokuz bin iki yüz lira seviyesindeydi. Sayın Bakan dedi ki bu sene dedi şu anda fiyatlar çok güzel gidiyor. Biz T M olarak yani alım müdahale fiyatı açıklamayacağız. Eğer ki dedi durum aşağı yönde giderse ben devlet olarak, hükümet olarak dedi mısır alım fiyatını açıklayacağım. Çiftçimi ben dedi bu sene ezdirmeyeceğim Mısır'da dedi. Ama Hasatın ortasında şu anda hasat başlamışken, Eskişehir'in daha yüzde yirmi, yüzde otuzu biçilmişken bir gece yarısı ansızın alınan resmi gazetede imzalı bir kararla bizim ürün fiyatlarımız iki lira aşağısına indi ve şu anda da e, bakandan biz e, bakanımızdan verdiği sözü tutmasını istiyoruz.
Aslında mesele belli. Bakın mısır daha tarlada duruyor. Mısır tarlada dururken aslında bu üretici hasadını yapıp gidip satmaya hazırlanırken çıkarılan kararname bu çiftçiye, bu üreticiye ihanetten başka bir şey değil. Yani şurada hazır yirmi gün sonra, bir ay sonra bu kararname çıksa, iki ay, bir ay sonra değil mi?
Evet.
Hiç, hiçbir zararı olmayacak Eskişehir çiftçisine, Anadolu çiftçisine. Maalesef yine bir gece yarısı kararnamesiyle Anadolu çiftçisine darbe vuruldu. Binlerce ki çiftçinin cebinden yüzer binler, milyonlar resmen çalındı.
Milyarlar.
sekiz milyar lira bu kardeşlerimin cebinden çıktı, çıkıyor bir gecede. Elin çiftçisine bir, aracı firmaya iki, <clears throat> bir de bu kardeşlerimizin ürününü ucuza kapatmak isteyen tekellere, doğru mu? Milyarları veriyorlar ama kimin cebinden? Anadolu çiftçisinin cebinden çalarak. Bunun adı düpedüz hırsızlıktır. Başka bir şey değildir. Emek hırsızlığıdır, alın teri hırsızlığıdır. O yüzden tamam kızıyoruz, lanetliyoruz, darbedir diyoruz ama ne yapacak bu çiftçi? Çaresiz. Burada da az önce başkanım söyledi, çiftçiler de söyleyecek. O zaman şimdi çıkıp, şimdi çıkıp bu çiftçinin elindeki, üreticinin elindeki mısıra, doğru mu? Fiyat, Fiyat vermesi lazım. Arkadaşlarımız bakana söylediler, tüm Türkiye duydu. Bizim sizden tek ricamız var dediler. İthalat yapmayın dediler. Ben hatırlıyorum, hepiniz hatırlıyor. Telefon konuşmasında bakan bağlandı bu arkadaşlarımızın toplantısına ve bakana dediler ki, doğru mu? Bizim tek isteğimiz var, yeter ki Ukrayna'dan gemi gelmesin.
En azından hasat bitene.
Doğru mu?
Hasat bitene kadar.
Ben hatırlıyorum. O da dedi ki ya benim haberim yok, bir bakayım dedi. Sonra toplantınızda yok olmayacak dedi. Ama maalesef göz göre göre Türk çiftçisine ihanet ettiler. Bunun adı düşmanlıktır. Tarım düşmanlığıdır, çiftçi düşmanlığıdır, alın teri düşmanlığıdır. Buradan çağrımız bir an önce bundan vazgeçin. Bu çiftçiyi en azından çıkardığınız bu kararnameyi ya iptal edin ya da edemeyecekseniz, yani siz bu tekellere mahkumsanız ya da o zaman bu çiftçiye fiyatını, alım fiyatını müdahale edin.
Ya da uzatın.
Ee, T M O ile aracılığıyla müdahale edin.
Tabii çiftçinin kara gün dostu olan Toprak Mahsulleri Ofisi en azından on lira fiyat açıklayarak, fiyat açıklayarak, açıklamakla kalmamak kaydıyla müda- müdahale alımı yaparak kapısına giden çiftçinin hiçbirisini boş çevirmeden ürünlerini alırsa, mısırını alırsa o zaman esnaf da <coughs> T M O'ya uymak zorunda.
Gerçekten alım yapsın.
Üç gün evvelki fiyatları esnaf da yakalamak zorunda.
Yani Sayın Vekilim tek Mısır'da değil, bütün Mahsullerimizin hiçbiri para etmiyor. Burada dediğiniz gibi bak yan tarafımızda mısır var. Arkamızda çekirdek var. Yan tarafımızda domates var.
Öyle.
Yani pancardır, çitlemelik çekirdek, yağlık çekirdektir, patatestir, soğandır. Bu sene hepsi zararda. Bir tek yağlık çekirdekten bir nebze yüzümüz güldüydü. Biraz da mısırdan gülmek üzereydi ki <clears throat> ağzımızdan emziği çektiler. Gene ortalıkta kaldık. Hani ağlıyoruz, sesimizi çıkarıyoruz. Bu sefer de hain ilan ediliyoruz. Hani biz bir reklam peşinde değiliz. Az önce de söyledim. Biz ekmeğimizin, emeğimin peşindeyiz.
Böyle devam ederse fiyat ne olacak? Nasıl? Yani...
Ziraat Bankası'nın yüzde altmışlık kredilerin hiçbirini ödeyemeyiz.
Tarlalarımıza çökecekler, ne olacak?
Çökecekler.
Yani iki sene önce e, yulaf fiyatı altı liraydı. Bu sene beş buçuğa sattık.
Evet, beş buçuk.
İki sene önce sekiz liraydı şeyin fiyatı, arpanın fiyatı. Bu sene yedi liradan aldı devlet. sekiz buçuk dokuz liraydı iki sene önce buğdanın fiyatı. Hatta kışın dokuz bin üç yüze falan satmıştık. Devlete en son sattığımız sekiz liradan sattık. Yani onun değerleri var. dokuz on beş aldı ama düşüyor düşüyor. En son sattığımız sekiz liradan sattık. Yani iki sene önceki fiyatlardan daha aşağı satıyoruz. Ama elektrik biz Haziran ayından Temmuz ayına yüzde otuz beş diyorlar da yüzde, yani biz beş yüz pardon üç yüz elli lira, üç yüz elli bin lira elektrik parası ödüyorduk. Bir ay sonra altı yüz yirmi bin lira ödedik. Zaten yirmi dört ay yirmi dört saat çalışan bir elektrik. Aynı elektriği iki katını ödedik yani. Ben anlamıyorum nasıl olduğunu.
Hmm.
Bir de hani biz kazandığımızı bu ülkede harcayan insanlarız. Biz kazandığımızı herkese dağıtıyoruz. Ama Ukrayna'nın çiftçisi buraya dağıtmıyor yani. Gene devlet daha karlı çıkacak. Yani biz çünkü bu malı, parayı başka yere kaçırmayacağız yani. Biz gideceğiz işte atıyorum manav vereceğiz, kasaba vereceğiz, e,
Doğru.
Sanayiye.
sanayiye vereceğiz, tohumcuya vereceğiz, gübreye.
Tohumcuya, gübreciye.
Onlar da kazanacak. Yani bu işçi kazanacak, herkes kazanacak.
Çekirdek üreticisiyim ben aynı zamanda. Karşı tarlada çerezlik çekirdek var. Geçen sene tonunu otuz beş bin T L'ye satmıştım sayın vekilim. Daha bugün fabrikada karşıda yirmi altı bin T L'ye teslim ettim geçen sene. Ben altı yüz dekarlık bir aile işletmesinde çalışıyorum. Aile şirketi.
Geçen sene otuz beş bine verdi, şimdi yirmi altı bine.
Bu şimdi evet yirmi altı bin lirayı. Evet, çerez çekirdek üreticisi de çok mağdur durumda. altı yüz dekar bir tarlayı işlemek için yaklaşık beş milyon dekara işte sekiz dokuz lira masrafla beş lira beş milyon T L bir girdi maliyeti var. Ben bu beş milyon T L'yi tarlaya harcamasaydım, başka bir şekilde altın alsaydım, dolar alsaydım, hiçbir şekilde üretim yapmasaydım bundan çok daha iyi kazanırdım. Üreterek batıyoruz resmen. Yani rezil oluyoruz vekilim yani. Bu maliyetlerinde Ziraat Bankası'na kredisi var.
Otomatikman çöküş yani.
Gübreciye borç var. Zirai bayilere borç var. Ben hiçbir şekilde borca girmeseydim, bu beş milyon yükün altına girmeseydim, ben o parayı başka bir şekilde bağlasaydım, ben üretmeyerek, yatarak daha çok para kazanırdım.
Evet. Faize
Evet, evet.
yüzde elli faize iki buçuk milyon.
Bunun açıklaması bu kadar basit yani vekilim.
Benim yaşım altmış dört vekilim. Bu gençler eğer tabii şey yap küstürürlerse tarım
Hmm.
En, en kötüsü.
bitti. Benim yaşım altmış dört.
İşte küsmesinler diye uğraşıyoruz yani.
Ben emekli olmuşum. Gençleri küstürürse bitti bu iş.
Yani küsmek değil müdürüm, şey vekilim zaten küsüz.
Heh.
Çaresiz kalıyoruz. Çaresiz.
Ama şu anda
Evet, küslük yani.
Çaresiz kalıyoruz.
giderek batıyoruz ya.
He.
Bildiğin batıyoruz. Borç da borç.
Çalışırken batıyor insanlar.
Yani küsmek değil, bırakıp gideceğiz yani.